Aferin sana balın. Geri yaslan. Geri yaslan balın. Geri yaslan böyle. Heh. Dizlerini karnına çek. Çok güzel.
Çok güzel.
Balın, kameradayız. Merhaba.
Merhaba.
Balın, uçmak güzel mi?
Güzel.
Bursa'dayız arkadaşlar. Gürsu'dan uçuyoruz. Balın Afyonkarahisar'dan geldi. Sırf gökyüzüyle tanışmak için. İsmi Balın ama babası Balım diyor.
Bacağımda örümcek var.
Ah, Spider Woman olacaksın kız. Hop attık onu. Tamam. İyi misin?
İyiyim.
Miden bulanmadı değil mi?
Hayır.
Aferin sana. Evet, şimdi, şimdi kayıtta.
İniyoruz. Kevin! Çok güzelmiş.
Aferin sana. Ayağa kalk. Çok güzel, ileri yürü. Tamam, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Çok güzel, işte bu kadar. Geçmiş olsun. Çak. Çak. Aferin sana güzel kız.
Abi sen niye benim üstüme geldin?
Nasıl geçti uçuşun?
Çok güzel.
Güzeldi değil mi?
Anne.
Annesi. Dur açayım ben, bekle.
Çok güzeldi. Seslerimi duydun mu? Duydum.
Duyduk tabii.
Balım iyi misin? İyiyim.
<laughs>